Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir video, muazzam bir video, hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli bir konuğum var yanımda bugün, Zegabon Kerem'le beraber oynuyorum. Hoş geldin kankacığım, ne yapıyorsun?
Hoş bulduk, selamlar. İlginç bir duo yaptık. Ben Kayn aldım, Togi Fizz aldı. Şaşıranlar videoyu beğensin.
Beni şaşırttın.
Evet, <laughs> mayınları çektik arkadaşlar. Muazzam bir dominasyon örneği. Sizler de böyle pirenizi yanınıza aldığınızda, arkadaşınızla özellikle orta orman ve baron orman ikilisi yaptığınızda nasıl oynayabilirsiniz? Hem biraz böyle taktik gösterir sizlere. Bu arada e, Kerem de kanalına çok güzel Wild Rift videoları atmaya başladı. Halihazırda videosu da var. Daha da atacaksın galiba, değil mi?
Aynen öyle. Devam ki.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Evet, aşağıdan sizler de linkten ulaşaraktan Kerem'in videolarına da bakabilirsiniz. Evet, şimdi ne başlayacaksın sen kankacığım? Red mi?
Ben bu alt tarafı dönüp direkt sana geleyim mi? Senin karşında Akali var. Bence onu bir keseriz ya.
Olur. Ya en azından sıçrasını falan alırsak benim işime yarar. Ben de senin maviye bir totem bırakayım. Burada şey yapmasınlar. Ee, erken oyunda çok şey yapıyorlar çünkü.
Tamam.
Senin mavinle senin diğer buff'ından başlama olayını çok yapıyorlar.
Hmm.
Ortada Akali Fizz eşleşmesi, bir tık dayak yedim. Hatta bence çok dayak yedim. Eriklerim çıksın bir. Bir de seviye iki olayım. Baskınla o şekilde şey yapacağım. Öyle güzel. En azından küçük küçük ben de dürteyim ki canı azalsın biraz.
Agresif oynaması işimize gelir bence. Gengi daha rahat yer.
Evet. Aynen öyle. Yani ben de bir iki olursam daha da güzel olacak. Güzel. Tamamdır. Şu an buralara baskını açık. Sen kuşlarını falan halledince ne zaman istersen gelebilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar ormancınızda bol iletişim önemli.
Kuşu da alıyorum.
Koridor durumunu sık sık söylemelisiniz.
Ee, korkmadan korkmadan girsene Q E ile.
Güzel dürtüyor bu arada. Menzilini çok yerli. Tamam.
Gel. A
Sıçra attı. Bence güzel sonuç bu arada. Sıçrasını atmış olması çok iyi oldu.
Ben bana gireceğini düşünmedim. Ben kaçacak sandım. Flash'ı o yüzden yukarı doğru attım.
<laughs> Ha o sen, sen mi attın sıçrayı? O atmadı mı?
Ee, ben attım, ben attım sıçrayı.
Ha.
O galiba atmadı ya.
Ben Akali attı sandım. Tamam, sıkıntı yok. Tutuşturu var mı bir ona bakacağım. Tutuşturu var. Birazcık temkinli oynamak lazım.
Ee, geliyorum sana doğru.
Tamam.
Tek tekrar geldim. A, tamam şimdi attı, şimdi attı, şimdi attı.
Çok güzel. Şimdi sıçrasını aldık.
Aynen.
Sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den sizlere kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bizim de çekilişimiz gördüğünüz gibi başladı. Sizler de hemen aşağıdaki linkten Hesap nokta com'a üye olaraktan ücretsiz bir şekilde burada bütün yayıncıların çekilişlerine katılabilir ve hepsinden de şansınızı deneyebilirsiniz. Ayrıca LoL'de T R serverında ve Avrupa serverında çok uygun fiyatlara R P'ler, Google Play hediye kartlarını ve Apple Store hediye kartlarını da normal fiyatlarından yine daha aşağı fiyatlara satın alabilirsiniz. Sizler de fırsatlardan faydalanmak için aşağıdaki linkten Hesap nokta com nokta tr'ye ulaşabilirsiniz. Haydi videomuza devam edelim. Karşı ormanda bu arada Viego var.
Aynen öyle.
Ben hiç görmedim. Aa, sen de.
Burada.
Şu an Akali de oraya geliyor. Dikkatli ol.
Dodge'ladım.
Tamam. Bende can yok ya.
Yük kasıyorum ben.
Bunun şeysinde.
Atlamaz. Aa atladı. Ö, kestim bunu.
Atladı. Akali öldü.
Bunu da aldın. Bunu da aldın.
O da öldü. Çok güzel.
Oh.
Valla bana acayip yaradı.
Hepsi senin için Togi. Derken.
Kankacım üç oldu bu arada. Of be.
Ah oy. Ne diyorsun?
üçte üçte bir başlangıç.
Çok güzel.
Akali yani orada Akali mokali oldu gerçekten ya. Birazcık gaza geldi sanki.
<laughs> Evet, Viego'ya güvendi de Viego da trolledi.
Çok iyi başlangıç oldu benim için ya valla.
Ben Word olarak bakıyorum bu arada ya. Benim ölmem çok problem değil.
Yani şöyle ben şimdi zaten sen...
Oo, bak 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 bak.
Oo geliyorum.
Bana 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 kliklesene.
Direkt sana geliyorum. Direkt sana geliyorum.
On bilemedin on iki dakika oradayım.
Akali'nin olaydan alakası yok. Go.
Tamam. Kaçamayacak, kaçamayacak, devam et.
Slowladım.
Solladım. Sen de.
Aldın. Sen de sen de sen al onu.
Ben mi aldım? Tamam, aldım aldım.
Aynen. üç tane kill aldım ben. Sen, sen de kasıl oradan.
Çok iyi.
Vallahi süper oldu ha. on numara beş yıldız bir başlangıç, bir like patlaması. <laughs> Arkadaşlar.
Oo, bir dakika, Akali bana geliyor. A hocam.
Öyle mi? Geldim. Tamam.
Geldi bende bu arada. Bak Blue'yu saldım mecbur.
Vallahi kendi bilir.
Aha geldim geldim. Kaça Oha, kaçamayacak kaçamayacak.
Ben sıçra bile attım oraya.
Solladım.
Öldün ki. Öldü öldü.
Yetişirim ben.
Haberi yok sadece, öldü de.
Hadi bakalım.
Kırmızısını al istersen.
Alacağım.
O Viego burada, gel onu keselim.
Oo, Viego gel. Oğlum burası ne oldu böyle?
Tam bir dominasyon. Ben biraz şey yapıyorum.
Dominasyon piresi. Ee, geldim.
Ulti attım.
Bastım E'ye geldim.
Sen de bu. Çok güzel be.
Çok iyi be.
Vallahi var ya, patates olan adamlar.
<laughs> Böyle oynuyor oynaya bir Master'a falan kasarız herhalde biz ya ikimiz.
Red sen de. <laughs> Çok seriden böyle pışt.
Aynen aynen.
Seri yükseliş hocam. Çok güzel başlangıç oldu gerçekten.
O Aka Akali yine geldi.
Akali.
Aldım red'i, çıkıyorum. <laughs> Çarpım vardı.
Vallahi <laughs> daha savaş istiyorsa daha savaşırız da. Para vermeyecek adamlar artık.
Evet evet.
Ben şu Akali'yi burada biraz bir döveyim.
Oo. Yukarıyı bak, yukarıyı izle. Ha, Akali'yle mi dövüşüyorsun?
Bakıyorum.
Tamam bak şimdi baba.
Geliyorum geliyorum.
Geliyor musun? Al aldım gibi ben ama.
Aha geliyorum. Ultin varsa o tamam, geri döndüm ben.
Zınk. Tamam.
Ben burada bir Akali keseceğim. Çok güzel şredledim adamın canını. Oo güzel hareket.
Ee, benim dönüşüm geldi. Şu an gelemem.
Tamam, sıkıntı yok. Akali
Bizim aşağıya da ejder koridoruna gitmemiz lazım ama ya.
tamam, ejder ne ejderi? Dağ ejderi. Güzel. Şimdi şuna bir şöyle tatlısından bir ulti hareketi. Tutturamadık. Atladı.
Viego geldi.
Kendi kestim ama öldüm.
Çıkışın var mı? Olsun.
En, enti enti.
Ya Togi senin yüzünden küfür yiyorum.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Sana geldim diye. Dur ben de bir bota gank atayım bari madem bu kadar ağlıyorlar.
Şimdi bot lane mi zorlanıyor ya?
Ya bana laf söylüyorlar bota gank atmadım diye. Haklılar biraz daha ama.
Allah Allah.
Ben B C'nin flash'ini aldım ben de.
E, gittin bitirdin bile, bu kadar.
Evet. Bak bunu da keseceğim. Ben çok güçlüyüm şu an. Baksana bana.
Sen her türlü alırsın orayı.
Bak zınk.
Helalsin.
Zınk.
Güzel. Ee, ben şu midde bir lane daha, bir wave daha atayım. İstiyorsan ejder sen de farmlayınca ormanı.
Hı hı. Hmm. Olur olur.
Ejder tarafı. otuz saniye ultim geliyor. Onunla beraber hatta ben bir de Lich Bane'la bitirdim. Çok güzel. Hepsi çok iyi denk geliyor.
Ben başlayacağım ya. Viego bence buraya yürümeyecek. Bir şey olursa aşağı doğru kaç ama.
Okey. Ben base'leyip gel...
Ama Akali bana yürüyor şimdi. B C de beni görüyor.
Aa sen başladın. Aldın bile sen onu.
Çalmaz inşallah. Hayır çalma. Of.
Oo, Xayah aldı. Geliyorum oraya.
Oo, benim bir ulti var. Akıllara zarar. Yardım.
Geldim.
Ah be. Girmesek de olurmuş.
Hocam bura bir tık sıkıntılı.
Kaçarsan...
Ay! Caitlyn ultisi enti.
Neyse avans diyelim, avans diyelim.
Aynen. Zaten ejder bizim bu arada.
Hı hı.
Değil mi? Aynen. Güzel. Buradan şey yapabiliriz. Doğduğumuz gibi davulla bir savaş yapabiliriz. Akali sıfır dört.
Tamam.
Ultisi de yok ayrıca. X P ne durumda? dokuz olmuşsun sen. Çok iyi.
dokuz.
Aa, grubu al, şey aldılar. Büyülü grubu aldılar.
Acaba devam edecek mi? Aha gördüm seni, gördüm seni.
Tamam. Ultim yok şu an.
Mid'den düz gel, düz geldim, düz geldim. Gel gel gel. Winnable bura. Aa çıktı.
Tamam.
Tamam. Oo, Olaf geldi.
Oo, Olaf da var. Bir totem bırakalım şöyle.
Bir maviyi alırsam geleceğim sana birazdan.
Tamam. Ben zaten iyiyim ya. Parada da öndeyim.
Tamam.
Bot lane'e gidebiliriz aslında.
Evet ora free gibi duruyor.
Ben bota iniyorum. Caitlyn'den bir intikamımı almam lazım.
Ben de Yone çocuğu kurtarayım.
Slowlayalım. Bizim Xayah'yı yaşatacağız aynı zamanda.
Ben yukarıdan kill aldım. Ne F F abi, saçmalamayın.
Tamam. Oha çok vurdu. Ha, F F, F F ekranı açıldı orada şey ya. Adama tıklayacağım yer F F ekranına dönüştü.
Değil mi? Ben de Olaf'ı kesiyorum bu arada. Flash atarak kaçabileceğini zannediyor da.
Okey. <laughs>
Üf üf. Tamam ben ölmedim. Oh. Killer nasıl? yedi iki dört. Oo geçmişim Togi seni ya.
Vallahi geçtin ya.
Hakan.
Abi ben seni geçtim bak.
İyi kasıldın, iyi kasıldın, güzel.
Bir anda kill yarışı mı?
<laughs> İlk on beş kill alan çekiliş yapar.
<laughs> Of.
Akali ha. Akali öyle bir hasar vurdu ki bana. Küreyi bitirmiş. Eksik canda öyle bir patlatıyor ki. Ee, Viego şurada. Bir totem bırakıyorum. Ben bu Viego'yu biraz bir sıkıştıracağım.
Ee, baitlersen evet arkandayım.
Aha, şöyle şey yapıyorum. Totemleri yok bu arada.
Akali atlar mı?
Atlayabilir bilmiyorum.
Atlamadı.
Grup çağırmış. Şunu temizleyelim de kule gitmesin ya.
Bunu keselim.
Ulti atabilirim ya. Ama dört kişiler.
B C'nin Q'su yok.
Ultiyi bıraktım.
Gel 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 gel.
Güzel bir alan hasarı olacak oraya.
Of of.
<laughs> E sen de öldün reis.
Bu ne?
Çok güzel be.
Oy!
Uf. O zaman şuradan bir kule açtık.
Çok iyi.
Caitlyn yukarı itiyor da. Yönemiz tutuyor zaten onu. Çok iyi. Hatta bir kule daha mı açtık? İki bir kule daha açtık ya. Çok güzel. Uh, küreye doksan altın eksiğim var benim. Küreyi aldık arkadaşlar. Şu an bizim iki tane eşyamız var. Akali'nin bir buçuk eşyası var. Bir yarım eşya öndeyim. Bu da Yone'de yanaşırsa gireyim mi buraya?
Gel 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 gel.
Caitlyn tuzağına bastım. Aa, o ne yapıyor? Çok büyük hata. Öldü.
Hiç haberi yok yani.
Öldü.
Oo. Uf adamsın var ya.
Kurtardım kurtardım.
Zhonya'yı almadım daha, o yüzden kesin öldürürdü o ulti beni. Valla karşıda dikkat edecek tek kişi Caitlyn ama ikimiz de suikastçı olduğumuz için işi bayağı zor ya.
Çok zor çok zor. Buraya oynuyor muyuz?
Mid'de ağır bir fight var. Oynayalım bence. Canı da az Caitlyn'in. Ben biraz yemliyorum. Da şöyle Caitlyn'i ayıklasam mı oradan diyorum da sıçra atmak karşında değmez ya. Şöyle kendi kaşındı.
Kurtaracağım seni. Tamam.
Ben birazcık ilginç bir yoldan kaçış yaptım. Akali geldi.
Akali var aşağıda. Viego da var.
Tamam. O ikinci ultisiyle beni patlatabilir.
Gel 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 buraya oynatacağım. Gel. Ah!
Oho! Canlara bak.
Kaçabiliyor musun sen oradan?
Sanırım evet. Çok ucu ucuna.
Ben de kaçtım.
Of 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 of. Delikleri yedim.
Devam ederler mi acaba?
Vallahi bir şey değil mi? Oynayabiliriz.
Döneyim mi? Döneyim mi?
Bu ne? Korktum lan.
<laughs> Hala buradalar mı?
Akali gelir mi?
Ha, gitmişler tamam.
Yok, Akali gitti.
Yok yok.
Ejder'e gittiler bu arada. Ben base'den Ejder'e koşacağım.
Aa, bizim de gitmemiz lazım.
Belki bir şeyler çıkar oradan. Yarı can da Ejder şu an ama aldılar aldılar aynen. Hocam çekişmeli bir maç oluyor ya. Caitlyn yedi üç.
Evet evet.
Bir tık Caitlyn fokuslu. Skill'lerimi ona yağdırım. Oo yukarıda. Ve Blitzcrank de yok yanında şu anda. Gidelim bakalım.
Bence hallettin onu.
Gerçi Viego beni gördü. O yüzden şu an iki v bire dönebilir burası. Yok aynen. Viego da takipliyor zaten yandan. Şimdi şş, aynen öyle geliyorum.
O wave'i alıp yürüsene mi de? Gel gel mi de gel mi de gel.
Oo.
Oo.
Hocam.
Kaçışın var mı?
Belki var. Caitlyn ulti atmazsa.
Ee,
Attı.
beni görüyor musun?
Ah Zhonya'm da yok ki.
Oo, beni görüyor musun?
Seni görüyorum.
Gel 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 kapatalım burayı.
Geldim. Tamam. Öldü bile.
Trolledi bu.
<laughs> Ulti atmasam da olurmuş ya.
<laughs> O ulti. Evet. Aha B C gör.
Geldim. Caitlyn gördüğümüz anda Caitlyn.
Atlayacak bu bana.
Oo ne oluyor? Hocam tehlikeli bir şeyler yaşanıyor şu an. Vallahi Blitz'e bayağı vurdum.
Ee, çok oynayasım var buraya da.
Akali'ye dikkat. Go. Of.
Trolledi bu. Gel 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 gel.
Caitlyn dikkat. Caitlyn dikkat.
Aa, <laughs> trolledim pardon.
Skill yok.
Kaç Togi kaç.
Of of of.
Ulti basmadı sana.
Bana atmadı. Yanlışlıkla başkasına attı ultisine.
Bekler misin onu?
Yani deniyorum. Oy!
Oy. Kaç ama kaç.
Ultisi de yok Caitlyn zaten. Lan ultim var ya. Şimdi ultim olsaydı o Caitlyn'i de burada ayıklardım ya. Bizim zayıf halka yöne bir tık. Yani Mega Minyon şeklinde takılırsa en azından orman kesmek yerine o da olur da.
Hmm.
Ormana girince olmuyor. Ben bunu deneyeceğim.
Öldü muhtemelen. Çok güzel.
Öldü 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 öldü.
Oh be. Tamam, rakibin sıkıntılı çarını indirdik. Baron deneyebiliriz. Aa, Blitzcrank var şurada. Burada bir yerde ya.
Gördüm.
Ben extendliyorum burayı.
Dikkat et ama çekerse arkası.
E var.
Bence Baron'a dönelim ya. Olaf burada.
Tamam. Go go.
Başladım direkt.
Geldim ben de.
Olaf girerse döneriz.
Totem attım.
Solda dur, solda dur, solda dur.
Ha, sıçra atabilir.
Çarp kaç vuruyor lan?
Helalsin.
Tamam. Devam edeyim mi?
Erikleri yedim. Edebiliriz. üç saniyeye ultim var. Akali aşağıdan itiyor. Akali de yok bak fight'ta şu an. Caitlyn de ölü.
Evet evet.
Ben bu Blitz'i istiyorum.
Viego ya da B C'yi. Ultim var mı?
Hadi be.
Oo.
Adam da sıfır refleks.
Ah! Oh! Togi!
Geldim.
Zonya'sı. Oh. Çok iyi, çok iyi. Kaç. Üf, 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 üf.
Ay kule vur. Aa, vurmadı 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 vurmadı.
Kaç kaç kaç.
Lan öldüğüme emindim lan. Mega minyonumuz şey yaptı.
Gel Blue, Blue'yu al, Blue'yu al.
Çok, kanka bir H P'yim ve Caitlyn hala koşuyor üstüme.
Ha. B C çaldı zaten.
Aşağıda Akali var ya, onu deneyeceğim ben. <laughs> Aa, minyon gibi kestim adamı, güzel yol üstü.
Helal.
Şapkam bitti bu arada. Şu an artık güçlüyüm. Ben bayağı güçlüyüm. Akali de bu arada helal olsun, parada yetişmiş bana. Parmağını çok güzel yapmış. Ejderdeler.
Hı hı.
Sen de orada mısın?
Koştum ben oraya. Gel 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 gel.
Görüş açtım ejdere.
Çaldım, çalamadım. Of.
Aşırı kötü bir ulti attım. Helalsin.
Ben hallettim, ben hallettim.
Ya parmağım kaydı ya, inanılmaz. Olaf'a da mı girdik?
Girelim mi?
Gir gir.
Biraz kötü girdik.
Kuleyi de aldık. O da öldü.
Kule düştü. Akali'yi de aldın. Oy!
Muhteşem ya.
Çok iyi ya.
Burayı böyle hemen alamayız. Belki şu an gelecek olan dalgada.
Gel gel gel. Adamlar gelsin onları keselim ya bir tur.
Aynen. Ulti de var. Kate fokus. Şuradan bir.
Tam B C'nin Q'su yok.
Hop.
Aha. Aa Zonya'sını. Gel gel gireceğim gireceğim gireceğim.
Gir gir. Helalsin. Bir flash koydum.
Çık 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 çık. B C çekme, B C çekme. Ah be.
<laughs> Son saniye.
<laughs>
Yoksa Nexus'a vurdum mu?
Vector mu geliyor? Öldün. <laughs>
<laughs> Geldi sırtıma vurdu hadi lan diye.
Evet evet. Bu arada Kadim'i al.
Evet, Kadim'i aldılar.
Oo.
Şu an e, yani bütün inhibitörler neredeyse açık ama gerçekten Kadim'de dikkat etmek lazım. Bayağı güçleniyorlar.
Bende koruyucu var. Sen bana yakınsın.
İkimiz bir baron deneyebilir miyiz gizlisinden?
Gel gel alırız alırız. Kate beni görmedi. Aha.
Hadi be. Flash attı.
O flash attı. Tamam. Kate'in flash'ı yok. Güzel. Bekle. Bekle.
Şu an girmeyelim, keserler bizi.
Bir çık.
İkimiz varız sadece.
Aa, evet hepsi burada. Biz tekiz aynen aynen. Ama Baron'a girecekti.
Yani baronu bence bırakalım ya. Aşağı ışınlanıyorum ben.
Ben
Deneyeceksin mi?
aldılar mı? Aldılar ya.
Aldılar aldılar. Zorlama, sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum.
Tamam.
Ben şimdi yukarıdan iteceğim. Onlar midden bir bitirme denemesi yapabilir.
Hepsi evet evet midden itiyor.
Çekemedi beni.
Tamam.
Sen acaba backdoor mu yapsan? Ben burada adamları oyalayalım. Gelmiyorlar araya çünkü.
Oha tek yedim. Oo, kaybetmeyiz inşallah burada. Fena tek yedim ya.
Bilemiyorum. Kadimleri de.
Kadim sanırım bitmek üzere. Lan Nexus'u shredliyorlar. Aa bitti. Kalbim.
Çok andaki maç ya.
N T hocam. N T güzel oyundu ama yani genel olarak güzel bir dominasyon örneği.
Enti enti. Evet.
İki objektif üst üste aldılar ve maçı vermiş bulunuyoruz. Takımımıza full like basıyoruz. Valla on sekiz dört dokuz on üç altı on iki yani ikimiz çok güzel denedik.
<laughs>
Yani takımın geri kalanında çok şey olmadı tabii, biraz bir performans eksiği ama skor, asıl olay skordan ziyade o kadim ve üzerine aldıkları baron fark yarattı. Güzel oyundu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kankacığım sana da teşekkürler eşlik ettiğin için. Daha zaten oynarız beraber.
Eyvallah.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.